Resmi Gazete. Cumhurbaşkanı Kararı. Sayı otuz üç bin on iki. Karar sayısı yüz üç seksen. yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu hükümlerine göre, ticari kazancı basit usulde tespit edilen mükellefler hakkındaki ekli kararın yürürlüğe konulmasına, mezkûr Kanunun elli birinci maddesi gereği karar verilmiştir. sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı. sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihli ve yüz üç seksen sayılı Cumhurbaşkanı Kararının eki. Karar. Madde bir. bir. Büyükşehir Belediyesi olan illerde, bir önceki takvim yılının son günü itibarıyla Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayımlanmış son verilere göre nüfusu otuz nokta sıfır sıfır sıfırı geçmeyen ilçeler hariç olmak üzere, aşağıda belirtilen faaliyetlerde bulunan mükellefler gerçek usulde vergilendirilirler. Her türlü emtia imalatı ile uğraşanlar. Her türlü emtia alıma satımı ile uğraşanlar, münhasıran bir işyeri açmaksızın gezici olarak veya pazar takibi suretiyle perakende emtia alıma satımı ile uğraşanlar hariç. İnşaat ile ilgili her türlü işlerle uğraşanlar. Motorlu taşıtların her türlü bakım ve onarım işleriyle uğraşanlar. Lokanta ve benzeri hizmet işletmelerini işletenler. Eğlence ve istirahat yerlerini işletenler. Şehir içi yolcu taşımacılığı faaliyetinde bulunanlar. Madde iki. bir. yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu hükümlerine göre götürü usulde vergilendirilen mükellefler hakkındaki on iki Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihli ve doksan beş altı bin dört yüz otuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı yürürlükten kaldırılmıştır. Madde üç. bir. Bu karar bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde yürürlüğe girer. Madde dört. bir. Bu karar hükümlerini Hazine ve Maliye Bakanı yürütür. dokuz Eylül iki bin yirmi beş Salı.